Merhaba arkadaşlar, ben Ellak. E U dörde Mola serimizin e, yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu seferki oyunumuz Battle Brothers. Çok tatlı minik bir e, R T S değil. R T S Real Time değil gerçi. Neydi bunların adı ya? Hatırlamıyorum oyunun modeli. Neyse. Bir tane Mercenary e, kumpanyası kuruyorsunuz. Buradan da bir iki tane işte late game crisis var. Oyunun sonunda belli bir kriz çıkıyor. Onu yenerseniz oyunu bitiriyorsunuz ama oyun devam ediyor. Hemen adımızı şöyle koyalım. Ellak severler diye. Buradan da bir tane e, bayrak seçebilirsiniz. Şunu seçelim. Beginner'da başlayacağım direkt. Bunları şey ellemeyeceğim. üç kişi başlıyoruz. Tutorial'ı açtım. E, çok tatlı böyle orta çağda geçen turn based, turn based R T S. Evet, evet, evet. Evet, hatırladım. Turn based R T S diye geçiyor. Şu an bu tutorial soldaki e, üç yüz sağdaki adamı yakalamaya çalışacağız. Bu oyunun tutorial kısmı şu an bana mesela bire basıp benim okçum e, bire basıp W A S D ile haritayı çeviriyorum. bire basıp mesela bunun kalkanı var. Bakın yüzde kırk iki şansım var. Bunun kalkanı yüzde elli iki. Buna bir tane pu diye tüküreceğim. Anında vurdum. Sonra okumu reloadlayacağım. Bir tane geri kaçıracağım şu gelmesin diye. E, bu da baltalım benim. İki elde balta kullanıyor. Mesela bakın bunu buraya yürütmeye götürdüğüm zaman e, şuradaki action point'im azalacak ve bunları kullanamayacaksın diyecek bana. Buraya götürdüğüm zaman da aynı. O yüzden şimdi bunun önüne yatıracağım onu. Space'e basıp turu onun için bitireceğim. Sonra tekrar geri dönecek. Bunu da e, şuraya koyacağım. Ya da şuraya koyup ikiye basacağım. Spear Wall. Spear Wall'da bir önüne geçerse böyle bir tık pıt diye vuruyor. Onu da koydum şu gelmesin diye. Şimdi mesela bunun turn'u oraya gitti. Bu herif kaçtı. Şimdi ben bunu kaçıramam. Okçu olduğu için. Ve yanında bir adam var, düşman var. Kaçarsam bana bir tane vuracak. Vuramadı ama kaçırdı. Tekrar bir tane pu diye sallayacağım. Anında tutturduk. Bu da iki ellim. Bu direkt şununla vuracağım. İkiye ayır. Bu hepsine beraber vurur. Şuna bir tane vuracağım. Kafasını kopardık. Buna da gideceğim, bir tane pık yapacağım. Ölecek. X P kazandık. X P'ler level atlayacağız. E, loot kazandık. Savaşı terk ediyoruz. Şimdi böyle bir işte hayattasını kazandım falan fistan diye anlatıyor. Şimdi ne yapacağız falan filan diye. Oyunun ilk görevi bu. Şöyle bir haritamız var. Bu harita hep e, değişiyor. Random değişiyor. Bu yerler falan, binalar değişecek. Şimdi bana diyor ki buraya git diyor. Ödemeni almak için Rottendorf'a, Ot-, Ottendorf'a git diyor. E, Ottendorf'a gideceğim. Sol kliğe basıp. Bu arada şuradan da gösterebilirim. Adamlarımız. Okçuyu arkaya alalım.
Silahları falan fistan. Armorları var her şey. Mesela bunun armoru daha iyiymiş. Bunu takalım. Bunların zaten güzel. Bunun kalkanı var, onun kalkanı var. Buna kılıç verebilirim. otuz kırk vuruyor. Bu yirmi beş otuz vuruyor. O yüzden bunu kılıç alacağım. Eline kılıç geçireceğim. Bir tane bandaj vereceğim. E, biri kötü olursa bandajı kullanabilsin diye. Çok güzel bir oyun. Şu arkada öten hayvan susarsa biraz. Heh. Ödememizi ee, şey yapacağız. Alacağız. Sonra işimiz bitmedi bu Hogarth'la. Demin kaçan adamla onu öldürmeye gideceğim. Bu da bir şehrin içi. Değişik değişik binalar var. Pazar var. Şurada gördüğünüz gibi. Burada ekibi alabileceğiniz adamlar, işte onların background'u, mesela bu balıkçıymış. Fiziksel işe yatkın diyor. Bu da balıkçı. Bu ne bu? Bu göçmen, e, tarzı bir adam. Bir tane de trait'i var. Bir yeteneği var mesela. Bunu aldım. Neymiş trait'i? Paranoyakmış. <laughs> E, defansı artıyor ama inisiyatif, inisiyatifi kötü. İnisiyatifte ne kadar çok olursa o kadar e, hızlı turn'ü geliyor demek. Ama zaten bunun inisiyatifi kötü olsa da daima ilk bu başlıyormuş. Güzel bir karakter geldi. E, saldırısını bir yıldızı var. E, saldırısının bir yıldızı olması ne demek? Level arttırdığınız zaman bunları üçer dörder puan arttırabiliyorsunuz. Yıldız ne kadar fazlaysa o kadar çok puan artacaktır. Bunu koyalım öne. Mızraklı yapalım arkadaşı. Aha da yeni birini aldık ekibe. Bunların mesela bu tank hit point'i yüksek. Fatigue de şey, e, yürüdüğünüzde, skill kullandığınızda yorgunluk artıyor. Bu ne kadar yüksek olursa barınız o kadar geç yorulursunuz. Mesela bu tam saldırı. Çift elli buna yapışacağız. Bu vuracak. Bu da okçusu iyi. Crossbow daha güçlü vurur. Normal ok daha menzili yüksektir. Aradaki farkları o. Daha fazla birini almayacağım. Ha, üç tane adam al diyormuş zaten. Tamam, üç tane adam alalım. Hemen bu fiziksel işe yatkın olanları alacağım. Ne geldi? Bir okçu daha geldi. Savunması da güzel aslında. Bu ne? İnisiyatifi yüksek. Ha. Bunlara peki bir şey alabilir miyim? Dur bakayım. Kıyafet miyafet bir şey. Hiçbir şey yok. Giydim. Bu ne ya? Ok alam çocuğa. <laughs> Şöyle. Çocuğa ok verelim. Bir de okumu almam lazım. Şu okları almam lazım. Tamam. Gidelim. Nereye gidiyoruz? Buraya gideceğim. Reedfest'e gideceğim. Burada yemeklerim var. Yemeğim bitiyor. Günde adam sayınıza göre yemek yiyişiniz var. Aletler, armorları falan tamir ediyor. Oklar, keza okları yeniliyor. Bu da Abi event geldi, geç. Bu da şey yapıyor. Ha, geri mi döndü? Geri dönelim. E, bu da bandajlar. Yaralı askerlerinizi tamir ediyor. Bu da paranız. Herkese bir para veriyorsunuz günlük. Toplam altmış yedi veriyormuşum günlük. Bu diyor beni yirmi dokuz gün tutar diye yazıyor burada. Ben üç yüzü alacağım. Tekrar döneceğim. Neredeymiş adam? Anında burada. Hemen bu çocuğa saldırmaya gidiyoruz. Hoggart the Weasel'ı öldürecekmişiz. Ee, çok güzel bir oyun. Böyle çok roleplay'e yatkın. Karakterlerin isimlerini falan da değiştirebiliyorsunuz. Şu çocuğun, hayır, şu çocuğun adını Ellak yapacağım. Ellak. The Wolf. Ay, İnşallah ölmem. <laughs> Dediğim gibi çok tatlı bir, e, roleplay oyunu. Birkaç tane haydutla bir tane daha yüksek haydut varmış, daha yüksek seviye. Bu, e, bizim mızrakçımızdır. Bunu buraya göndereceğim. Space'e basacağım. Turn'ü bekleteceğim yani. En son bir daha ona sıra gelecek. Şimdi bu herif çok kötü. Yeni aldığımız oğlan bu. Okçumuz. Okçuyu şuraya götürsem bir tane attırabiliyor muyum? Attırıyorum. Şuna vurmayı deniyorum. Bakın şu ok çıkarsa ben bunu at yüzde beş atmaya çalışacağım ama buna da çarpabilir demek o. O yüzden şöyle atacağım. Tutmadı. Şuna denesem yine buna çarpabilir. Direkt bunu atayım o zaman. Aha da tuttu. Bu güçlü oğlan. Hoggart the Weasel aradığımız adam bu. Aha da bakın nasıl vuruyor. Terbiyesiz. Şuraya yanına gideceğim. Ben daha oynamadım. Ben neredeyim? Hah. Geldim. Tamam, bunların şey sırası bitti zaten. Tekrar sıra onlara geçiyor. Uf, vurdu köpek. Şimdi buna vurursam ya buraya çarpar ya bizim adamla çarpabilir. O yüzden ya buna ya buna vuracağım. Ben buna vurmayı seçiyorum. Vuramadık. Bir daha deneyeceğim. Yine vuramadık. Tekrar şuna deneyeceğim. Güzel vurduk. Şimdi sen hiç benim baltamın tadına baktın mı? Buna yüzde otuz altı ile vuruyorum. Buna yüzde elli bir ile, o yüzden buna vuracağım. Güzel. Öldükçe moralleri bozuluyor ve beyaz bayrağı tam kaldırırsa kaçıyor. O da güzel bir, e, mekanik. Bakın böyle mavi bayrağı biz kaldırırsak da damage'ımız artacak. Şuna birinci seçenekle değil, ikinci seçenekle vuruyorum. Armor'unu kırarsam armor'unu alamam savaş bittiğinde. O yüzden şöyle armor'un içinden vuracağım ama başaramadık. Armor'u kırılmasa iyi ya. Hadi bakalım. Oğlum bir vur lan, hiçbir şeye vuramıyorsun. Neyse o da bize vuramadı bari. Şöyle bir ok atmayı deneyeceğim yine. Cık, olmadı, başaramadık. Şöyle bir tane. Aa, vuramadım. Sana vurabilir miyim? yüzde on iki ile. Vurma şansı şuna göre artıyor. Bakın bununla aynı çapraz karede olmamız lazım. Yani şurada olsak daha iyi vururduk aslında. Şuraya geçip bir tane deneyeceğim. Vuramadık. Bu öldürür ama. Öldürdü. Kafasını kopardı. Bak şimdi kaçacak. Yakalayabilir miyim? Anında yakaladım. Çok güzel.
Kaçarken bana bitirmek istiyor musun diyecek. Bitirmek istemiyorum dersem kaçana kadar bunları öldüreceğim. Run them down diyeceğim. Şimdi kaçarken bana damage yiyecek yanında olduğum için ama ona bile gerek kalmadan e, ben zaten gidip öldüreceğim. Aynen, bakın şimdi onun armor'unu aldık. O chainmail buydu. Armor'unu yok etmediğimiz için aldık. Armor'unu yok etseydik alamayacaktık. Güzel bir şekilde aldım. Hemen şimdi gideceğim. E, ödememi alacağım. Oyun hep böyle kontrat alıyorsunuz. Onu tamamlayıp ödemesini alıyorsunuz. Kargo kontratları var. E, haydut öldürme kontratı var. Gidip bir yerden bir item bul kor-, e, kontratı var. Orklar var, goblinler var, zombiler var. D L C ile gelen bir iki şey var. Bende bütün D L C'ler yok çok oynamadığım için. Ama oyun hani, e, bu kafada bir oyun. Buradan mesela gemiyle uçur beni. Hop oradayım. Hop buradayım. Buraya gelmiş. Ne burası? Mesela burada taverna var. Bir içki için. İçki içince mutlu oluyorlar. Mesela berber var. Şöyle bir sakal ekleyeyim. Siyah yapayım. Oho, yüzümü de değiştiriyorum. Kas yok mu kas? Tatu da ekle. <laughs> Hayır hayır hayır. Uf, bu güzel. Ahana değiştim. <laughs> Buradan direkt paranız çoksa, e, bilindik şeyler de alabiliyorsunuz. Renown'lu. Bunu hemen kendime vereyim de. Hı. Hem mesela level aldık. Bunun mesela burada iki hit point yıldızı var ya. Kalbi bakın daha fazla dört, e, puan geliyor. Gerçi sanırım ilk, e, ilk şeyde hepsine dört puan veriyor olabilir ilk level'da, onu hatırlamıyorum. Orada da perklerimiz var. E, bir sürü perk alabiliyorsunuz. İlk alacağım ne alırdım ben ilk? Vallahi hatırlamıyorum. İlk sanırım şunu alacağım. Bunu mu alıyordum? Ha, ilk H P'yi alıyordum galiba. Bu H P'mizi yüzde yirmi beş arttıracak. seksene çıkacağız. Aynen. Hepsinden önce H P'yi alıyordum. Daha iyi oluyor. Keşke önce şeyi verip alsaydım. Neyse, bunu tank yapacağım biraz daha. Fatigue de vereceğim. Bu çünkü Heavy Armor giyecek bir karakter. Heavy Armor'ın fatigue'i aşırı oluyor. Yani çok ağır olduğu için çok fazla hareket edip vuramıyor. Çok, e, hareket edemeyecek. Şunu da şu çocuğa, çocuğa vereyim. Heh. Tamam. Güzel olduk. Ben de bunu giydim. Bunu tak. Bunu da al eline. Güzel. Ortalama bir, e, şeyimiz oldu. Kenarlarımıza mızrakçıları koydum. Spear wall atabilsin diye. Ortada kılıççım ve heavy adamım var. Böyle bir oyun. E, Battle Brothers. Yeni bir oyun çıktı fark ettiyseniz, War Tales diye. War Tales da bunun, e, bundan esinlenmiş olduğunu çok düşünüyorum. Araştırmadım pek. Oynadım ama hani konusunu araştırmadım, nereden çıktı, nasıl çıkmış şeydi ama aynı bunun, e, üç boyutlu versiyonu diyebilirim. Çok eğlenceli bir oyun.
E, bayağı güzel değişik itemlerdir, işte şeylerdir falan fistan var. Kıyafetlerdir, itemdir, kişilerdir falan çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Çok da pahalı bir e, oyun değil. Öyle hatırlıyorum en azından, son zamlardan sonra gelmiş olabilir ama yine de çok pahalı olduğunu zannetmiyorum. Yani bir Call of Duty gibi bin lira değildir. Ya da bir Baldur's Gate gibi sekiz yüz lira değildir. <laughs> E, beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.